Sudan çok korktuğumu bilmiyor musun? Neden bizi gezmeye suya getiriyorsun? Ya suya düşersem nasıl çıkacağım? Hadi sen gene uçarak çıkarsın. Ben ne yapacağım? Ben seni uçarak kurtarırım kedi çocuk. Endişelenmene gerek yok. Aa doğru, evet, haklısın. Ama ya sen beni görmezsen? Sen kaybolduğun zaman hemen seni aramaya çıkarım. Merak etme kedi çocuk. Of, hiç beğenmedim burayı. Ben çok beğendim. Gayet güzel bir yer. Hadi birazcık gezelim, etrafı keşfedelim. Aa, o da ne? Şurada ilginç bir şey var. Aa, köprünün üstünde bir pasta var. Çilekli pasta. Hadi kedi çocuk gel, o pastayı almaya gidelim. Kim bırakmış o pastayı? Belki tuzak, belki başkasının pastası. Neden onu almaya gidiyorsun? Of kedi çocuk, tamam sen gelme. Mızıkçılık yapmaya devam et burada. Ben gidip pasta yiyeceğim. Dikkatli bir şekilde gidelim. Ay, umarım böcek falan görmeyiz. Oo, gerçekten de bir pastaymış. Çilekli pasta. Dikkatli bir şekilde alalım. Tamam. Şimdi dikkatli bir şekilde dönelim. Bak kedi çocuk, bize pasta getirdim. Çilekli pasta. Bak ne güzel oldu işte. Baykuş kız, sen uçarak gittin. Ben gelseydim aşağı düşebilirdim. Haklısın kedi çocuk. Hadi yiyelim bunu. Bunun tuzak olmadığını nereden biliyorsun? Niye yiyorsun? Doğada ne güzel bir pasta bulduk. Kim tuzak kurmak ister ki burada? Romeo bile yerimizi bilmiyor. Ben yiyeceğim. Aa, Baykuş kız. Baykuş kız iyi misin? Baykuş kız ne oldu? Cevap ver bana baykuş kız. Lütfen gitme. Oo, karnım şişti. Pastanın görünüşüne aldandım. Tadı o kadar da güzel değilmiş. Karnım. Ben iyi hissetmiyorum kedi çocuk. Galiba. Aa, üzgünüm kedi çocuk. Olamaz. Ne oldu baykuş kız sana? Üzgünüm kedi çocuk. Ördeğe dönüştüm. Şimdi yüzmek istiyorum. Beni suya götürür müsün yoksa buradan atlayayım mı? Buradan atlanır mı? Burası çok yüksek. Kemiklerin kırılabilir. Taşa falan çarparsın. Bak dibimizde taş var. Of, burada yüzme lütfen baykuş kız. Beni zor durumda bırakıyorsun. Ben zaten yüzme bilmiyorum. Seni kurtaramam. Kedi çocuk, ben artık bir ördeğim. Ördekler zaten suda yaşar. Asla boğulmazlar. Tamam peki o zaman. Seni birazcık yüzmeye götüreceğim ama sonra geri baykuş kız haline dönüşüp bizi eve götüreceksin uçarak. Tamam kedi çocuk, anlaştık. Hadi şimdi suya gidelim. Of, şimdi suya girme yerine gitmek için şuradaki köprüden geçip aşağı inmemiz gerekecek. Orada da suya girilecek güzel temiz bir yer bulmamız gerekecek. Başımıza iş çıkarıyorsun baykuş kız ya.
Neyse hadi gidelim. Ben senin gibi mızıkçılık yapmayacağım baykuş kız. Heves etmişsin, yüzmene izin vereceğim. Teşekkürler kedi çocuk. Hadi götür beni. Evet arkadaşlar, şimdi baykuş kıza küçük bir şaka yapacağım. Sudan neden korktuğumu anlasın diye. Siz sakın bu şakayı evde denemeyin arkadaşlar. Çok tehlikeli olabilir. Baykuş kız zaten şu an ördeğe dönüştüğü için bu şakayı kaldırabilir diye ona yapıyorum. Baykuş kız gel. Geldim kedi çocuk. Ne oldu? Buradan mı suya gireceğiz yoksa? Evet baykuş kız. Atla hadi. Kedi çocuk ne yaptın? Kurtar beni. Dayan baykuş kız, kurtaracağım seni. Şimdi nasıl kurtaracağız? Kıyıya gitti. Baykuş kız, birazcık ileri doğru yüz. Ben şu ileriye köprünün altına gider diye düşünmüştüm. Oradan taşların üstüne çıkarak tutarız diye düşünmüştüm. Baykuş kız. Orada duruyor bakın. Şu sarı şey. Baykuş kız, oraya gelip seni kurtaramam. Yılan falan vardır. Sen kendin baykuş kız haline dönüşüp uçarak çıksana. Baykuş kız, iyi misin? Bir dakikadır sesi çıkmıyor. Umarım düşündüğüm şey olmamıştır. <laughs> Elveda baykuş kız. Sen benim en iyi dostumdun. Seni asla unutmayacağım. Şimdi baykuş kızın anısına burada bir dakika boyunca saygı duruşunda bekleyeceğim. Baykuş kız. <laughs> Kedi çocuk, ne yapıyorsun? Beni kurtarmaya gelmedin. Kendim çıkmak zorunda kaldım. Suyun altında baykuş kıza dönüşürsem kanatlarım ıslanır, uçamam. Sen burada ne yapıyordun? Ağlıyor muydun yoksa? Hayır, gözüme toz kaçmıştı, ağlamıyordum. Kesin öyledir. Neyse hadi gel, eve gidelim artık. Gerçekten su dediğin gibi bayağı kirliymiş. Üstümü temizlemem gerek. Tamam baykuş kız. Ama seni gördüğüme gerçekten çok sevindim, bunu bil. Ben de seni kedi çocuk. Artık birbirimizi daha iyi kollayalım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Şimdi baykuş kız bizi uçarak evimize götürecek. Baykuş kız olmasaydı şuradaki köprüden geçmek zorunda kalırdım. Gerçekten çok tehlikeli bir köprü. Şimdi size orayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, köprü de burası. Çok tehlikeli bir köprü. Hiç tutunma yeri yok, bir şey yok. Tahtaları da zaten eskimiş, çürümüş. Üstüne basınca kırılacak gibi oluyor. Zaten çoğu kırılmış. Yenisiyle değiştirmişler. Ay, baykuş kızla kedi çocuğa hava hoş. Sırt çantamda uçarak geçecekler. Şimdi ben buradan yürümeye çalışacağım. Eğer düşüp de kafamı şu taşlardan birine vurursam gitti. O yüzden yatarak geçiyorum. Emekleyerek.
Bakın çok yüksek ve taşlı, yani taşlı olmasa bu kadar sorun olmaz. Bakın buraları birisi basmış, kırılmış. Ayağı içinde kalıp da aşağı düşerse ayağı kırılır bir de, çok kötü. Bir de bayağı sallanıyor bakın. Neyse çoğu bitti, azı kaldı. Neredeyse geldik. Hadi. Oo, çok sallanıyor. Ay. Tamam. Başarıyla geçtik. Şimdi bu tepeyi tırmandık mı? Bakın kertenkele. <clears throat> Kayboldu. Neyse. Tepeyi tırmandık mı şimdi? Tamam. Nerede bisikletimiz olacaktı burada? Bisikletimiz de buradaymış. Şimdi binip gidelim. Kilidini açmamız lazım. Bakın bu düğmeye basınca şuraya anahtarı sokuyoruz önce. Çeviriyoruz. Bu düğmeye basınca da açılıyor. Evet, şimdi kilidi açtım. Bu sefer videonun gerçekten sonuna geldik. Sürekli videonun sonuna geldik diyorum ama uzattıkça uzatıyorum. Bu sefer kamerayı çantama koymam gerek. Çünkü bisiklet süreceğim. Burada bisikleti sırtımda taşıyacağım önce. Ya da buradan giderim. Bayağı yerlerde taşlı. Zor oluyor. Ama sıkıntı değil. Süper güçlü kertenkele gücümüzü kullanarak kolayca taşıyabiliriz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.